Sence başarılı olmanın sırrı nedir?
Valla məsuliyyət, diqqət, səbir, işində yola verməmək. Bizdə yola verdi deyirlər. İşini yola verirsən.
Hı hı.
Yəni gəldim, ay proqramdır, gələcəm, tez buranı yola verim, qaçım başqa yerdən ekmek parası qazanım orada. Yox, gəlmişiksə bura, buranı haqqını verib
Hakkını vereceksin.
Hakkı ne
Ha?
sonra gedəcəyiz.
güzel.
Bravo.
Yəni iş budur. Ya gəlmə, qardaş.
Heh,
Gələcəksənsə də haqqını vermən lazım.
Doğru söylüyor.
ne güzel değil mi Atabey? Çok çok güzel.
Tabii yani sabırlı olacaksın, programlı olacaksın, programlı
Yəni dəvət.
Hı hı.
yani hareket edeceksin, dakik olacaksın. Bak buraya gelirken de erken gelmiş, bekletmeyeyim demiş.
Evet, evet.
Ha.
Ama
Amma
Ya müthiş bir şey bu
işte bu
təşəkkür edirəm ki, siz də gəldiyim zamanda, dediyimiz vaxtda da Halil bəy, təşəkkür edirəm.
bayağı. <laughs>
Gəldiyimiz vaxtda da başladıq.
Evet.
ne güzel tabii biz
Evet.
Yəni
Tabii tabii.
aman ne konuklarımızı bekletelim ne yayın bekler değil mi?
evet, evet.
Tabii yani.
Bizim de seyircilerimize bir sorumluluğumuz var tabii ki de.
Tabii tabii. Şimdi
Ama sen de çok biz seni ağırlamaktan büyük keyif duyduk.
Canımsız, təşəkkür edirəm.
ne diyor biliyor musun diyor. Beklerim gerekirse diyor ama olmazsa o zaman işte sinirlerim diyor.
Evet.
Şark bir romanda okumuştum. Orada bir cümle öğrendim.
Hı hı.
Şark oturup bekleme yeridir.
Evet, doğru.
Bunu becerirsen bir gün sıra sana da gelebilir falan.
Aynen.
Evet.
Tabii tabii beklemek de bir şeydir kesinlikle.
<laughs> Bu çok önemli bir şey.
Evet.
<laughs>